Köyde bir tarlamız var. Bu tarlayı akrabalarımızdan birine satmak istiyoruz. Ancak tarla komşumuz burayı satarsan ben alırım diyor. Biz de bu konuları konuşurken bu komşumuz öldü. Bu sefer oğlu burayı babamın alma hakkı vardı, şimdi benim hakkım var diyor. Resmi olarak hiçbir şey yapma hakları yok. Ancak biz dinen sorumlu olmak istemiyoruz. Bu konuda bize bilgi verir misiniz diyorlar hocam.
İslam hukukunda şufa diye ifade edilen bir hak vardır ki bu da muhtemel olan zararı def edebilme adına komşuya tanımış olan bir haktır.
Evet.
Tabi bunun üç merhalesi vardır. Birincisi nefsül mebide ortak. Yine örneklendirecek olursak ortaklaşa ikimizin bir arsası var, bir tarlası var. Ee, siz tarlanızın kendinize ait olan hissesini bir başkasına satıyorsunuz. Bu satışta öncelik benim hakkımdır. Çünkü malda bizatihi ortak ben olduğum için ortağımı seçebilme hakkına da sahip olmam gerekir.
Evet.
Ama sizin sattığınız bedele ben onu vermek istemiyorsam, yani o zaman şufamı otomatikman düşürmüş olacağım. Ama o bedeli vererek öteki alan kişinin elinden o malı alabilme hakkına sahibim.
Evet.
Bu dediğimiz gibi nefsül mebi, yani bizatihi malda ortak. İkinci merhale ise e, hukukul civarda ortak deniyor. Bu da e, maldaki intifa, yani yol hakkında ortak veya sulama hakkında ortak veya atık suyu gönderme hakkında ortak gibi ortak. E, bu komşuluktan daha öte ama bizatihi maldaki ortaklıktan daha geri, orta kademede olan bir sistemdir.
Evet.
Bu durumda şufa hakkı bu kişiye aittir. Bu da olmaması durumunda bu sefer komşudur. Ama genelde e, Türkçe'de biz e, şufa dediğimiz zaman komşuluk hakkı deriz. Hemen meseleyi komşuya endeksleriz. Oysa komşuluktan önce daha iki merhale daha vardır. E, bunu İlmihal kitapları açık bir şekilde ifade etmiştir. Ama soruyu şu şekilde e, değerlendirelim. E, diyor ki ben tarlamı satacağım ama tarlamın yanında komşum var. Komşum ise diyor ki bunu kaç paraya satıyorsan ben alacağım.
Ben alayım.
E, bu doğrultuda ise ben ona satacağım, satmayacağım veya böyle bir konuşma esnasında bu kişi vefat etti diyor. Bunun varisi devreye girdi ve varisi e, aynı haklar benim için de geçerlidir. E, burayı satıyorsan veya sattıysan parasını vererek burayı ben almak istiyorum. E, bu durumda dinen böyle bir hakkı var mıdır yok mudur? Meseleyi bu şekilde kurgulayacağız.
Evet.
Şimdi şufa hakkı dediğimiz gibi öncelikle e, yeni gelecek olan, yani bir malın bir başkasına mali bir ivaz ile geçmesi sonucunda oluşan bir haktır.
Tabi mali bir ivaz diyorum şundan itiraz için. Siz kendi tarlanızı bir başkasına hediye etseniz komşunuzun şufa hakkı olmaz.
Evet.
Veyahut da tarlanızı bir ivaz karşılığında veriyorsunuz ama vermiş olduğunuz ivaz mal değil. Örneklendirelim. Nikah yapacaksınız. Nikahta hanımınıza mehir olarak veriyorsunuz.
Evet.
Bu durumda da evet bir mülk değişmiştir ama bu mülk e, mali bir ivaz karşılığında olmadığından dolayı burada da şufadan bahsedemeyiz.
Evet. Ya da zekat olarak tarlayı verse hocam.
Ama o zaten karşılıksız vermedir, hibe gibidir.
Evet.
Bu durumda da şufadan bahsedemeyiz.
İyi peki.
Ama siz onu verip karşılığında bir şey alıyorsanız, yani bir satış yapıyorsanız, e, bu durumda şefiğinin, şufa hakkı sahibinin burada madem ki mülk değişiyor, madem ki burada benim komşum Ahmet değil artık bundan sonra Mehmet olacaktır, Mehmet'ten de bana zarar gelme ihtimali söz konusudur.
Evet.
O zaman aynı bedeli ben veriyorum, burayı ben alıyorum deme hakkı fıkıh bu kişiye vermektedir.
Evet.
Ama tabii bu hakkın oluşumu var, bir de bu hakkın yerleşmesi var. Bu hakkın oluşumu böyle bir satış gerçekleştiği an ve bunu bu kişi duyar duymaz kullanmalıdır. Hemen derhal ben şufa hakkımı kullanıyorum demelidir. Muhasebede bulunmalı ve daha sonradan gerekli mercilere bu konuyu taşımalı. Mesele eğer şahitlere gerekiyorsa işhat etmeli, şahit tutmalı.
Evet.
Eğer mal daha henüz bayinin elindeyse, daha bayi malı müşteriye teslim etmemişse bayinin yanına giderek burayı ben alıyorum sattığım bedele. Eğer müşteriye intikal etmişse müşterinin yanına giderek bunu sen e, komşumdan almışsın, benim haberim oldu, kaç paraya aldıysan o parayı veriyorum, burayı alacağım şeklinde bu hakkında e, kullanma talebinde bulunmalı. Bu talepte bulunduktan sonra tabii eski klasik kaynaklarımda meselenin mahkemeye yansıması, karşı taraf bunu kabul etmemesi durumunda ve mahkemede hüküm verilmesi. Hükümden önce ve hükümden sonra şeklinde meseleler iki kısma ayrılıyor.
Evet.
Hüküm verilmedikçe veya karşı taraf daha henüz bunu kabullenerek size daha henüz vermedikçe evet şufa hakkınız sabit oldu ama daha mal sahibi olamadınız. Bu zaman zarfında kişi vefat edecek olsa ve mal varise intikal etse varisin de şufa hakkı devam eder mi etmez mi?
Evet.
İşte bu noktada deniyor ki haklar veraset yoluyla varise intikal etmez.
Hmm.
Özellikle bu gibi haklar. Ee, niye intikal etmez? Şöyle düşünelim. Şufa diye tabir ettiğimiz komşuluk. Ee, yani ben o yerin yanındaki arsanın sahibiyim, komşusuyum ve benim yanımdaki arsa bir başkasına geçiyor ve buradan da bana gelecek olan bir zarar ihtimali var ve ben bu hakkımı kullanıyorum. Ama benim sahip olduğum arsadaki mülkiyet e, komşumun yani malın el değiştirmesinden önce olmalıdır.
Evet.
Daha önceden el değiştirmiş olan bir yerde ben yanındaki yere sahip olmakla şu hakkı iddia edemem.
Peki gelelim bizim misalimize. Ben ahirete intikal ettim. Benim malım varisime intikal etti. Peki varisim bu malın sahibi. Peki ne zamandan şufa hakkını iddia edecek? Önce yapılmış olan bir satış. Yani müverrisi zamanında.
Hmm.
Oysa mal kendisine intikal ettikten sonra bir el değiştirme olmadı.
Olmadı. Evet.
Daha önceden el değiştirmiştir. O zaman bu kişinin şufa hakkı olmayacaktır.
Evet.
Ama e, diyelim ki müverrisi bu hakkı iddia etti ve ispat edildi. Mahkemede karar verdi, artık bitmiştir. Ha, bu saatten sonra zaten satış gerçekleşmiş gibi değerlendirileceği için varisine intikal etme diye bir şeyden bahsedilmez. Zaten varisi müverrisine intikal etmiş olan mal kendisine intikal etmiş olur. Ha, borcunu da tabii vermek kaydıyla.
Evet. Evet.
O yüzden burada e, soruyu sorarken e, daha detaylar olmalıdır. Kardeşimiz bu detayları bize tabii burada aktarmıyor. Yani hüküm verilmiş mi veyahut da satış gerçekleşmiş mi? E, müverrisiyle e, bu işlem bitmiş mi?
Evet.
Yoksa sadece bir konuşma aşamasındayken adam ahirete intikal edip de varisi benim burada hakkım var mı demiş. E, bu noktada e, eğer kardeşimiz fetva hattını ararsa e, oradaki arkadaşların kendisine suallerine göre cevap verirse alacağı cevap da o doğrultuda farklı olacaktır inşallah.
Evet hocam, tam da bu noktada İsmail Ağa Fetva hattında bir e, telefon numarasını tekrar etmemizde fayda var. sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz on bir yetmiş yedi yetmiş yedi numaralı telefondan fetva hattımıza ulaşabilirsiniz.